Evet dostlar, Streets of Rage 4'ü oynayacağız bugün. Oyun bugün çıktı. Bugün 30.04.2020. Oyun Nintendo Switch, PC, Xbox One ve PlayStation 4'te var. Ben şu anda PC versiyonunu oynuyorum. PC'de oyun 36 lira Steam'de. Aynı zamanda da Xbox Live varsa, Game Pass varsa pardon, bedava oynayabiliyorsunuz. Bende Game Pass var. Game Pass'ten oynuyorum. Yani Xbox'ta da oyun Game Pass'te ücretsiz. Yani Game Pass'e dahil. PlayStation 4'te 110 lira. Nintendo Switch'te de 138 lira Güney Afrika dükkanında yeni baktım. Çünkü ben bu oyunu asıl Nintendo Switch'e almak istiyorum. PC'de oynayacağım. Çünkü Xbox'ta kaydetmesi biraz uğraştırıcı. PlayStation 4 zaten rafa kaldırdım. Switch'te de biraz pahalı olduğu için PC'de oynayayım dedim. Ama belki ileride indirime girerse alırım. Nintendo Switch'in oyun kodunu istedim ama geri dönüş yapmadılar. <laughs> Neyse. Müzikler çok iyi bu arada. Efsane. Sizle birlikte oyunu açtım ama dinlediğim kadarıyla yorumluyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Hani müzikler güzel diyorum ama önden oynadığını düşünmeyin. Birlikte ilk bakış yapacağız oyuna bugün. Biraz oyunu oynayacağım. Kısa oynayacağım. Online oynamak istiyordum ama online'da biraz böyle laglıymış. İleride Arif'le Xbox One'da bir online oynarız. 2 kişiye kadar online, 4 kişiye kadar da offline destekliyor. Peki bu Streets of Rage nedir? Sega'nın bir beat'em up serisi diyelim özetle. Ben normalde Sega'cı bir adam olmasam da bu oyunu her zaman takip ediyordum. Her zaman benim radarımdaydı. Sega'sı olan bütün arkadaşlarıma bu oyunu tavsiye ediyordum. Alın abi bu oyunu falan diyordum. Hatta bir tane arkadaşıma Streets of Rage 3'ü sanırsam zorla aldırmıştım. Klon kartuşunu Mega Drive'da oynamıştık.
Şimdi bu oyunda Streets of Rage 3'ten yaklaşık 26 sene sonra çıkıyor abi. Baya adamlar 26 sene sonra 4. oyun yapmışlar. Oyun inanılmaz iyi puanlar almış. Çok da uzatmayalım. Direkt abi story'e girelim. Şöyle. Başlayalım. Normal, hard, hardest, mania. Ben normalden başlayacağım. Karakterler şu anda birisi <clears throat> girmek isterse ikinci player yanında birisi olsa A tuşuna basıp girebiliyor. Bu arada PlayStation 4 Gamepad ile oynuyorum. DualShock 4 ile. Karakterimiz bunlar ama karakterler ileride açılıyor. Ben normalde hep böyle büyük karakterleri severim. Zangief'le falan oynardım Haggar'da da. Ama Axel'ın böyle tipini falan aşırı beğendim. O yüzden biraz Axel'la oynayacağım. Oyunda bütün çizimler el çizimi imiş. Orayı söyleyeyim ve retro çizimleri de yani retro tarzı bölümleri de açabiliyormuşsunuz ileride. Burada hikayeden bahsediyor. Çok hikaye odaklı bir oyun olmadığını düşünüyorum. Sonuçta beat'em up. Ama oynanabilirliği çok iyiymiş. Yani bayağı övüyorlar oyunu. Burada çok güzel bir 90'lar fon müziğiyle böyle hikayeyi akıyor abi. Hiç okumuyorum. Ben direkt aksiyona bakacağım. Direkt dalacağız birazdan. Oyunun hikayesini çok bilmiyorum ama dediğim gibi bu tarz oyunlarda o kadar mühim bir şey değil hikaye. Çok şık. Bütün görseller, müzik, her şey çok şık. Evet. Sokaklardan başlıyoruz abi. Zaten bu tarz oyunlar nereden başlar? Sokaktan başlar. Oyunda zaten Streets of Rage. Evet, şu anda oyuna başladık. Abi çok güzel. Çizim mizim her şey çok güzel ya. Şimdi bir tuşlara bakacağım. Şu anda kareyle yumruk. X ile zıplıyoruz. Üçgenle süper yaptık. Enerjim azaldı zaten. Yuvarlak şimdi bir işe yaramıyor. Yukarıdaki tuşlara basıyorum. R2 geriye vuruyor. Diğerleri bir işi yok. Şimdilik bu kadar. Oo. Şunu nasıl alacağız? Evet, yuvarlak. Koşma vardır diye umuyorum ama kapmayı bir merak ettim. Lan dayak yiyorum. Biraz hantal olmuş karakter. Onu söyleyeyim ama. Ama çok güzel ya. Combo hissiyatı çok iyi. Bir de böyle titriyor gamepad.
Aa, dur bir dakika ya. Şeye bakacaktık. Dur. Şu ultrayı bir yapalım. Woo, çok güzel ya. Mesela normal harekette ultrayı linkleyebiliyorsunuz. Şunu alalım. Evet, enerjimiz çıktı. Adamı havaya atıp komboya devam edebiliyorsunuz. Koşma neden yok onu anlamadım. Belki de koşma bir tuştur. Diğer tuşlara bir bakayım. Bulamadım. Yok galiba. Abi bu oyun tek başına oynuyorum ama bu oyun arkadaşlarla oynanacak. 4 kişi düşünsenize yan yana oynadığınızı. Efsane olmaz mıydı? Evet. Şu bıçağı alalım. Ya adam... Evet. Woo! Çok iyi be. Enerjim biraz az kaldı. Bıçakla dalacağım adamları. Bu adam pantolonu bayağı düşükmüş. Aa, çok güzel. Of, akıyor ya. Oyun çok güzel beyler ve bayanlar ve arkadaşlar, <laughs> nece bilemedim. Woo! Evet, enerjim bu arada doluyormuş abi şeylere vurdukça. Adamları combo yaptıkça enerjim doluyor. Şunu bir atalım şuraya. Böyle anlamsızca tuşlara saydırmak, meşlemek çok iyi. Aa, öldük galiba. Evet. Oha, çok pis aparkatı yedim. Çok iyi. Öldü. Evet. Of, çok pis vurdu. Çekil lan. Şunu zıplayınca direkt adamlar anti-air yaparak uçuruyorlar beni yalnız. Adam bana bas bas bağırıyor enerjini doldur diye. Evet, duvardan adam sekti. Oradan combo nasıl yapabilirim ki? Yapamadık. Şunu alalım. Allah Allah. Sinir oldum. Şimdi karakter değiştirmeyi bir merak ettim de herhalde ölmesi gerekiyor. Ne bileyim, değiştirebilirim diye düşündüm. Adam aşağıda beni bekliyor burada. Dalayım şuna biraz. Gel bakalım. Abi sopalı adamlar, şu pantolonu düşük adamlar var ya, siyahi adamlar. Adamlar sopayla çok pis dalıyorlar ya. Ah.
Şu adam beni bekliyor. Gel bakalım. Şuradaki... Evet. Ha, bu arada enerjim şöyle doluyor. Mesela şununla enerji kullanıyorum enerjimi. Enerjim yeşil oluyor gördüğünüz gibi. Onu doldurmak için biraz daha combo yapınca doluyor. Normalde enerjim dolmuyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Evet, şu anda ölmek üzereyim. Woo! Oha. Oo, çok güzel ya. Duvardan böyle wall bounce'la combo yapmak çok iyi. Evet, etimizi de aldık. Oha. Arabaya da alabiliyoruz bu arada. Çok güzel olmuş derken... Evet, dur. Tamam, şunu kırmışız gibi. Biraz da. Woo! Yıldızımızı alalım. Evet, aldık. Oha! Kombom doldu. Oha! Çok iyiymiş be. Yıldız o galiba. Evet, yıldız oymuş. Çok güzelmiş abi yani. Abi çok güzel ya. <laughs> Evet. Bir boss'a gelsem. Bunu şimdilik almayayım. Evet. Boss mu bu? Çok pis vurdu. Gel bakalım. Sonra ona vurursam geri alacağım enerjimi. Evet, galiba boss gibi bir şey bu. Çünkü enerjisi bayağı böyle fazla. Uf! Enerjiyi alalım artık şu eti. Evet. Ya, oha. Adam pisişik. Çekil. Ölmek üzere derken öldürdük. Efsaneydi. Çok güzel abi. Evet. Bu ne? Bu ne lan, eli cebinde? Hayırdır oğlum?
Öttük adamı. Şuradan zıplayalım. Eli cebinde adamlar geliyor. Of, çok iyi ya. Abi çok iyi. Çok güzel. Oyun çok güzel arkadaşlar. Uzatmanın alemi yok. Kısa videosunu istiyorum. İlk 10 dakikasını 15 dakikasını görün istedim. Çok güzel bir oyun. Zaten öve öve bitiremiyorlar. Oyun sadece 3 saat falanmış, kısaymış. Herkes burasından oyunu gömüyor. Ama efsane çok güzel bir oyun olmuş. 36 liraya Steam'den alabiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Bugünlerde böyle oynayabilirsiniz. Online de oynanıyor, offline de oynanıyor. Oyundan biraz deneyemedim ama online'da ileriki videolarda deneyeceğiz. İlk bakış olarak bu oyunu 10 üzerinden 9 veriyorum abi. <laughs> İlk bakış olarak çok güzel. İleride ne olacak bilinmez. Nintendo Switch'de alırsam onun videosunu ayrı olarak çekerim ya da bana oyun kodu gelirse onun videosunu ayrı olarak çekerim. Benden bugünlük bu kadar dostlar. Yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.